Herkese merhabalar. Kemalpaşa'nın güzide ve güzel yerlerinden size portföyler sunumlarına devam ediyoruz efendim. Neredeyiz? Kemalpaşa Vişneli'yiz. Çok harika bir portföydeyim. 405 metrekare tel örgüleri çekilmiş, elektrik suları bağlanmış. Doğanın içerisinde arkanız orman ve yapılaşmalar var, görüyorsunuz yapıları. Şöyle yakınlaştırıyorum ve önünüz alabildiğine bir ova manzarası. Direktman Cumalı tarafları önünüzde, manzaraya hakim bir noktada. Hemen yürüme mesafenizde önünde çok az bir mesafede şurada dolmuş ve otobüs hattı çalışmaktadır. Vişneli köyüne yakın bir mesafede. Dediğim gibi elektrik suyumuz var içeride. Bir tane çam ağacımız var ve alanımız şurası. Dediğim gibi tel örgüleri çekilmiş, püfür püfür esen, doğanın içerisinde olan bir yerdesiniz ve portföy içinde gayrimenkul uzmanı olan Coşkun Çetin'le görüşebilirsiniz efendim.